Merhaba arkadaşlar. Krem Şanti kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte havuçlu bulgur pilavı yapacağız. Bulgur pilavımız için gerekli olan malzemeler neler? dört beş yemek kaşığı kadar zeytinyağı veya sıvı yağ, iki su bardağı pilavlık bulgur, bir buçuk çay bardağı tel şehriye, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı zerdeçal, bir adet büyük boy rendelenmiş soğan, yine sırasıyla bir adet büyük boy rendelenmiş havuç, üç dört yemek kaşığı kadar domates sosu ve son olarak dört su bardağı sıcak su. Şimdi pilavımızı yapmaya geçelim. Orta ateşi açmış olduğunuz ocağınıza uygun bir pilav tenceresi alın. Daha sonra zeytinyağımızı ekleyelim. Daha sonra tereyağımı ekliyorum ve tereyağımın kokusu çıkana kadar orta ateşte sürekli çevirerek karıştırıyorum. Kokusu çıkana kadar kavurmuş olduğum tereyağımın üzerine soğanlarımı ekliyorum. Ve soğanlarım pembeleşinceye kadar sürekli çevirerek karıştırıyorum. Domates salçamı ekliyorum. Ve domates salçamı da soğanlarımla özleşene kadar sürekli karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi domates sosumu ekliyorum. Sırasıyla rendelemiş olduğum havuçlarımı ekliyorum. Tüm malzemeler özleşene kadar bir iki dakika boyunca orta ateşte sürekli çevirerek kavuruyorum. Sırasıyla tel şehriyelerimi ekliyorum. Yıkayıp süzmüş olduğum bulgurumu ekliyorum. Pilavıma tuzumu ilave ediyorum. Ve tüm malzemeler özleşinceye kadar güzelce karıştırıyorum. Pilavıma sıcak suyumu ekliyorum. Ve son olarak zerdeçalımı ekliyorum. Zerdeçalın ve tüm malzemelerin güzelce özleşmesi için son kez karıştırıp pilavımın kapağını kapatıp pilavımı orta ateşte pişmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak yirmi dakikanın sonuna geldik. Tenceremin kapağını açıp hep birlikte pilavımın pişme durumunu kontrol edelim.
Pilavım suyunu çekmiş ve gayet iyi pişmiş gözüküyor. Pişme kıvamı güzel. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi havuçlu bulgur pilavım şu an sunuma hazır. Ben pilavımı orta ateşte yaklaşık yirmi yirmi üç dakika arasında pişirdim. Yapımı oldukça basit olmasının yanı sıra ve bir o kadar da besleyici bir pilav. Çocuklarınız için bu pilav tarifini deneyebilirsiniz. Havuçlu bulgur pilavı tarifim bu şekildeydi. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Eğer videomu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolar için beni takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.